Gelelim ikinci dinleme kaydına. Orada da Türkiye'nin en önemli savunma projesi olan Milgem ihalesi var. Konu o ihaleyi alan Koç grubuna bağlı şirketle tam sözleşme yapılacakken hatırlayacaksınız devreye Başbakanlık Teftiş Kurulu girmişti ve ihale iptal edilmişti. Herkes bunu gezi olayları sırasında Koç'a bağlı Divan Oteli'nin protestoculara kapısını açmasına bağlamıştı. Böyle düşünenler tam haksız değil. Haklılıkları bugün ortaya çıktı ve yine bir tapeyle ortaya çıktı. Telefonda konuşanlar Başbakanla armatör Ahmet Kalkavan. Erdoğan ihalenin iptali için Kalkavan'dan teftiş kuruluna başvurmasını istiyor.
İnternete düşen son ses kaydı 3 milyar dolarlık Milgem projesiyle ilgili. Proje Türk Deniz Kuvvetleri'nin ihtiyacı olan 6 adet korvet tipi geminin Türkiye'de inşasını amaçlıyordu.
Şahlan artık ey deniz.
2013 Ocak ayında yapılan ihaleyi Koç grubuna ait RMK Marine şirketi kazandı. Ancak Başbakanlık Teftiş Kurulu Mayıs ayında iptali yönünde görüş bildirdi ve ihale iptal oldu. İşte internete düşen ses kaydı o sürecin perde arkasını ortaya koyuyor.
Dördü Koç'ta kalmıştı. İkisi İstanbul Tersanesi.
İddiaya göre Başbakan Erdoğan Nisan ayında tersane sahibi Metin Kalkavan'ı arıyor, ihale müracaatında bulunup bulunmadıklarını doğrulatıyor.
6 tane şey vardı ya, fırkateyn.
Evet evet.
Dördü Koç'ta kalmıştı. İkisi İstanbul Tersanesi.
Evet, evet.
Siz ona müracaatınız olmuş muydu sizin?
Çok önce oldu ama bizi davet etmediler efendim.
İşte davet etmediler biliyorum.
İade.
Metin Kalkavan müracaatlarını yazılı yapmadıklarını söylüyor.
Biz ama o zaman müracaatımızda şöyle bir hata yaptık. Yazılı yazacaktık. Onu yazmadık.
Nasıl?
Sözlü olarak yazılı yazmadık. Sözlü olarak defalarca gittik.
O ayrı.
Sayın Bakan söyledi.
Ama sizin daha önce işe müracaatınız var. Fakat davet edilmediniz, değil mi?
Ama biz müracaatımızı hep sözlü yazdık. Yazılı yapmadık müracaatımızı. Hep sözlü yaptık. Onlar da hayır dediler. Müsteşarımız, bakanımız, Kemal abi de biliyor. Ama hep sözlüydü. Hiç şey değildi. Yazılı müracaatımız.
Mübarek, niye hiç yazılı müracaatınız olmadı ki?
Efendim onu yazmayın dediler. Karıştırmayın dediler. Karıştırmayın dediler onun için.
Başbakan Erdoğan'a ait olduğu iddia edilen ses ısrarlı, Teftiş Kurulu'na ve Başbakanlık İletişim Merkezi'ne rekabet oluşmadı diye itiraz edilmesini istiyor.
Yine de siz başbakanlığa, tamam mı? Tam rekabet oluşmadı diye bununla ilgili Başbakanlık Teftiş Kurulu'na bir yazı yazın.
Tamam.
Ondan sonra bu yazının bir tanesini de BİMER'e yazın.
Olaylar tıpkı bu telefon konuşmasındaki gibi gelişiyor. Başbakanlık Teftiş Kurulu ihaleyle ilgili şikayetler geldiğini belirtiyor. 26 Eylül 2013 günü yapılan Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantısında Başbakan Erdoğan ihalenin iptali yönünde karar veriyor.
Erdoğan'la Kalkavan arasında olduğu iddia edilen diğer görüşme bir gün sonrasına ait 27 Eylül 2013'te. Gece yarısı 12.17'de yapılmış. Erdoğan yeni tabloyla en yüksek kalkavanların göründüğünü söylüyor.
Arayabilirler bu malum yerden. Biraz bu rakamla ilgili biz dedik ki bir görüşme yapın tekrar dedik.
Sayın Başbakanım, dün Murat Bey benimle görüşmek istedi.
Rakam sizin şimdi orada
Ben sizle görüşmeden onu kabul etmedim. Onun için o benimle, ben bugün size onun için geldim ama konuşamadım.
işte bugün
Size çok yoğun yok.
keşke gelseydim de konuşsak ama tabii ben tabloyu bilmiyordum. Şimdi tabloyu tabii bugün gördük. Şimdi orada şey noktasında tabii arkadaşlar fiyatın dışında her şeyde şimdi üzerinizdeki şeyi oluşturduk, olgunlaştırdık.
Tamam. Ben dün
Yani ama fiyatta sizin biraz tabii şeyde bir farklılığınız var. En yüksek sizinki gözüküyor.
Konuşmalara göre tüm süreç Başbakan Erdoğan'ın bilgisi dahilinde gelişiyor. Metin Kalkavan ona sormadan görüşme yapmadığını belirtirken Erdoğan Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz'ın devreye girdiğini söylüyor.
görüşme, ben size görüşmeden onu kabul etmedim.
Yani ben şimdi
Çünkü herhangi bir ters olabilir diye size daha önce konuşmuştuk.
yok şimdi ben hatta olaya İsmet'i de soktum.
Tamam. Ben de
Yani İsmet de büyük ihtimalle görüşmede olacak.
tamam.
Ona şey yaptım yani.
Biz onun gereğini yaparız.
Başbakan ihalenin Sedef Tersanesi'ne verilmesinin gerekçesini telefonda bir kez daha belirtiyor. İspanyolların örneği olduğu için açık eksiltme istediğini söylüyor. Kalkavan Başbakanı onaylıyor.
Ama İspanyollarınkinin tabii ortada bir örneği var dedik. Onun için burada bu yüksek görünebilir. Dolayısıyla tekrar görüşmekte fayda var dedik. O şekilde işi tekrar bir açık eksiltme kendilerinden istedik.
Doğru yapıyoruz başkanım.
Tamam.
Çünkü inanın bitmezdi. Diğerleriyle bitirme şansı yok. Ne süre olarak ne şey olarak yapma şansı yok.
Hayırlısı inşallah.
Çok teşekkür.
Ve tarih 26 Aralık 2013, bu konuşmadan 3 ay sonra Savunma Sanayi İcra Komitesi projenin Sedef Tersanesi'ne verildiğini duyuruyor. Seçilen projede tıpkı ses kaydındaki gibi İspanyolların önerdiği Juan Carlos gemisi.